Evet arkadaşlar, bu videomuzda Deniz'in hesabına bakacağız. Bir de Deniz'in de hesabına abone olup like atmayı unutmayın. Benim hesabımda aynı şekilde abone olup like atmayı unutmayın. Bugün Deniz'in Brawl Stars hesabını göstereceğiz. Şu anda onu gösterme. Onu sona sakla Deniz. Onu sona sakla.
Olmaz olmaz. Hayır.
Hadi gir.
Hadi sil sil sil.
Gir Deniz. En yukarıda, tamam, başlat. Başlatabilirsin. Göster. Shelly onlar.
Arkadaşlar hesapta Draco falan var. Bakın gördüğünüz gibi kanıtı.
Bayağı şeylerin
Arkadaşlar kanıtı Draco var.
Seç de var burada. Seç.
Bakın seçtim. Nusbrav falan değil. Elmasından görebilirsiniz.
10 elması var.
Evet.
Şöyle yaklaştıralım. 10 elması var. Parası falan yok.
Kupa sayıma gelirsek
Kupası bayağı var yine.
11.000 kupayım.
Evet, aldık şu anda biz.
36.
O zaman bir şeyleri göstermeye başlayalım. Neyleri? Hani şeyleri, kıyafetleri göstermeye başlarım o zaman.
Evet, kostümleri gösterelim arkadaşlar.
Squad Buster şeyle herkeste var.
Evet arkadaşlar.
Marketten alınıyordu. Almayanlar varsa kaçırdı vallahi gitti. Nita'nın böyle bir kostümü var.
Evet, Panda Nita.
Colt'tan normal gibi.
Haydut Colt. Burada kostüm yok arkadaşlar. Zaten hiç sevmediğim bir karakter bu.
Herkesin sevmediği Brock.
Brock'ta arkadaşlar şu kostüm var. Brock sahilde. El Primo'ya gelirsek El Atamico var.
Atamiko bayağı iyidir.
Barley'e gelirsek Barley.
Normal. Normal olanları gösterme.
Evet. Jessie'ye geliyoruz. Yazlıkçı Jessie artı oyuncak bebek Jessie var arkadaşlar.
Yani normal Jessie'miz var.
8 bit'e gelirsek klasik 8 bit.
Yani
Rico'ya gelirsek ateş böceği Rico.
bu bayağı iyi bir şey.
Evet. Geldik şimdi.
Zarnanın zırt dediği yere. <laughs>
Arkadaşlar başka kostümü var. Kızıl Çak var.
Adam da çak var. Nasıl açmışsa, ben bundan önce başladım ama adam nasıl açmış bu kadar karakteri bilmiyorum. İstersen Spike'ını falan Surge'ünü göster.
Evet arkadaşlar, Spike'ın, Surge'ün ve Dragon var. Tamı tamına 3 tane efsanevi.
Efsanevisi var.
3 tane efsanevi var. Surge'ü en çok kasan karakter olarak yaptım. Bakın sonuna kadar geleceğim burada. Hatta yakından göstereyim.
Aşırı iyi oynuyor Surge. En sevdiği profiline gelelim senin. <coughs>
Evet arkadaşlar, profilim de böyle.
En sevdiğin savaşçı Surge. Burada Edgar Mortis şeyi var. Bir de Rico var. Saygısına bakalım.
Saygısı full.
Evet arkadaşlar.
Saygısı full. O zaman bir sonraki videoda benim hesabımı gösteririz ama bu videoya 50 like gelirse benim hesabımı göstereceğiz arkadaşlar.
Bay bay.
Görüşürüz. Herkese iyi seyirler dilerim. Hadi bay bay, görüşürüz. Cidden abone olun ve like atın. Çok az abonemiz var. 7 abone, 7 abone, 8 aboneyiz ve görüşürüz.